Eyvallah.
Erenlere gönül vermek niyetle mi, sözle mi, ikrarla mı, erenlerin katarıyla dahil olmak hocam nasıl oluyor? İsterseniz buradan başlayalım.
Eyvallah. Şimdi yaratılışın özüne, yaratılıştaki özümüze ulaşma çabası idi erenlik, erenleşmek. Ve bütün insanlık, bütün yaratılmış, yaratılışta en son yaratılmış insanlar, insanlık, yaratılışın özüne dönme çaba ve gayreti içindedirler. Kendilerinde olan ruhtan dolayı. Ruh ve ruha dair dönme çabamızın kendisi bizim erenleşme çabamızdır. Şimdi bunu başarabilenler var. Daha önceki programlarımızda da bahsettik.
Evet.
İşte yönetim kadrosu dediğimiz kevser suyu içmiş ruhlar var.
Güruh-u Naciye klanından gelmiş.
Güruh-u Naciye kanalından gelen ve daha sonra onların arasından seçilmiş yönetici kadro olan kevser suyu içmiş olanlar var. Ehli Beyt süreğiyle devam eden bu ruhlar var. Bunlar ruhunu hatırlama ve yaratılıştaki öze dönme konusunda diğer varlıklardan enerjileri daha yüksek olduğu için daha avantajlı. Bu manada daha geçmiş dönemlerde eren diye bildiğimiz varlıkların çoğu bunlardı. Yani 124 bin veli, nebi, peygamber, veli diye anlattığımız varlıklar bunlardı. Bunlar erenlerdi. Bunlar belli bir hiyerarşik düzen içinde, belli bir sistem içinde insanlara yaratılışın özüne dönme konusunda destek veriyorlardı.
Görevleri bu muydu yani?
Yöneticilik görevleri insanları yeniden dirilişe kadar insanların hepsini erenleştirmek doğrultusunda yönetmek, eğitmek, bilgilendirmek ve yaratılıştaki eksikliklerimizi tamamlayarak Allah'ın bizden murad etmiş olduğu anlayışa gelmemizi sağlayan bir hizmet üretiyorlardı.